Başkan bekliyorlar.
Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunu takdim ederken tabii yaptıralım.
Aynen ikimizin ortasına geçelim o zaman başkanım.
Şöyle bir yanım bu tarafa doğru. Evet. Buradayız.
Dediğimiz günde bunları ifade etmeye çalışıyorduk. Biz insanlar, herkes birbirini sevmek zorunda değil. Herkes oturup tartışabilmemiz lazım, konuşabilmemiz lazım. İşte birbirimizi ifade edebilmemiz lazım veya birbirimize kendimizi ifade edebilmemiz lazım. Onun dışında bu ilçe de o ortak paydalardan biri. Hepimiz burada yaşıyoruz. Bu memleketin bir güzel yeri asayiş düzgün oldu mu hepimiz mutlu oluruz. Gece gündüz rahat bir şekilde dışarı çıkarız. Ama asayiş bozuk oldu mu hepimiz evimize bir şekilde saklanıp limana gitmesi hepimizin canını kurtarmasına, Allah korusun alabora olması hepimizin belki canımızı vermemize sebep olacak bir durum. Çünkü çok ciddi bir kapasiteye sahip. Evet, Akçakale Belediye Başkanındaki meclisimizin aldığı kararla şahsımızı ilçemizin fahri hemşerisi olarak kabul etmişler. Onunla ilgili olarak bir tören düzenlendi. Ben başta başkanımıza ve değerli meclis üyelerimize şükranlarımı iletiyorum bu düşüncelerinden dolayı. Ancak bu gittikçe sırtımızdaki yükü ağırlaştırdığını ifade etmek istiyorum. Ancak ben geldiğim günden beri buranın sadece fahri hemşerisi olarak değil, ben buranın gerçek hemşerisi olarak kendimi görüyorum ve o şekilde çalışıyorum. İnşallah bundan sonraki dönemlerde de ilçemiz çok daha güzel günler görür, çok daha güzel hizmetlere kavuşur. Bu konuda da bizler kaymakamlık olarak, kamu kurum kuruluşları olarak bu memlekete yapılması gereken her şeyde en üst düzeyde hizmet etmeye, çalışmaya hazır olduğumuzu yeniden ifade etmek istiyorum. Ben yeniden Sayın Başkanıma ve değerli meclisine şükranlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
Bilindiği gibi yaklaşık 2 yıldır meclis olarak çalışıyoruz. Meclis olarak daha önce de düşünmüştük Sayın Kaymakam Fahri Hemşeri beratını vermeyi. Yalnız Sayın Kaymakam yılın idareci seçilmesi münasebetiyle hem ilçemizi ön plana çıkarıp Türkiye genelinde tanıttı ve ismini en azından insanların beyninden zikredilmeye başlandı. Biz de kaymakamımızı zaten bizim hemşerimizdir. Hiçbir zaman demedik yani hemşerimizdir. Yani sadece resmileştirdik. Daha önce de Akçakale olarak biz kabul ediyoruz. Bundan sonra inşallah kaymakamımızı kaldığı müddet içerisinde daha iyi hizmetler yapacağından eminiz. Meclis olarak hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Belediye olarak hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Ne istedikse her zaman bize destek oldu.
Kendisi de ne istediyse biz de aynı şekilde destek vermeye çalıştık. Ben Sayın Kaymakam'ı tekrar tebrik ediyorum meclis adına. Şahsına meclis adına teşekkür ederim.